Evet, Recep Bey ile <gülüyor> yarışmaya <gülüyor> devam ediyoruz. Kendisi 10. soruda 10.000 <laughs> YTL'lik soruya C Milena cevabı vermişti. Bakalım doğru muymuş? C Milena şıkkı. Bakalım. Evet, doğru cevap. 10.000 YTL kazandı Recep Bey. 10.000 YTL'ye ulaştınız Recep Bey. Gerçekten çok iyi evet. bir yarışma çıkarıyorsunuz. Verir misin? çeki mi arzu ediyorsun? 10 bin yetele mi verir misin? Buyurun ben size çekenizi uzatayım. Yarışmadan. Çekilmeden. Çekilmeden veremiyoruz. Çekilmem ver. Yarışmaya devam edeceğiz ama. Sen çeki ver. Buyurun çekinizi. Devam et yarışmaya. Evet. Sıradaki soruyu hazırsanız. Hani edemiyordun? Ben imzalamadım çeki zaten. Ben imzalarım senin adına. Sıradaki soruyu hazırsanız soru soruyorum. Hadi, geç soruya hadi. Hangi dünya... Sarı Salabi. Rejde misiniz? Rejde misiniz? He tamam. Paraları iyi tutun. Recep tamam. Bey soruya geçebiliriz. Geç. Yes, Salih abi Rejde. Bana göre konuş. Hangi dünya starı Türkler tarafından öpülmemiştir? Güzel soru. A. Sharon Stone. Evet. B. Samantha Fox. C. Johnny Logan. Evet. Ve D şıkkı da Arnold Schwarzenegger. Evet. Ne diyeyim? Elin içine ne koyuyorsan B diyorum. Öyle diyorsan bağdaştırıyorsan C diyorum. Hayır, benim hareketlerimin e, herhangi bir şekilde size bir B yardım... konuşuyorsan G diyorum. <laughs> dün akşam sen bana böyle dersen böyle elim içine mi koyuyorsam A mi? Hayır ben kesinlikle öyle bir tabir biz kullanmadım. Siz, dün akşam biz size geldik mi? Geç saate kadar oturduk e sohbet ettik. 11'e kadar oturduk. Evet. Daha doğrusu ayrı ayrı odalarda oturduk. Bazen evet. Bölündüğünüz oldu. Dört tane oldu. manken Rus arkadaştan gelmedik mi? <laughs> evet. Ben tabii ki bayan arkadaşlarınızla konu ettim. Onları ben size getireceğim. Ben sana getireceğim. Konan dediğim zaman. Ben... ben de sana yarınki sorularda yardımcı olacağım dedim ben... mi? Demedim? Hayır. Ben kesinlikle öyle bir şey söylemedim. Sen böyle bir şey demedin Bey... mi? Tabii ki demedim. Ee... Geceyi hatırla. Evet. Geceyi hatırla. Ben size herhangi. an... Bunları ben burada konuşturma beni. Konuşma lan! Recep Bey gerçekten çok şakacı. Sıradaki... Ee, sorumuzu sorduk. Ee, bakalım ne cevap verecek? 16.000 YTL için yarışıyor Recep Bey. Gerçekten çok başarılı bir yarışma çıkardı. Çıkarmaya da devam edecek. Şimdi Samantha Fox Ferhat Güzel tarafından öpüldü. Sharon Stone canımız ciğerimiz, her şeyimiz Palet Alemdar tarafından öpüldü. Arnold Schwarzenegger diyorum. De. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Eminim. Peki son kararınız mı? Eminim ne demek? Ben bunu sormak zorundayım. Eri bol hareketi için. yapma. <laughs> Adamın asabını bozma. Son kararınız olduğunu teyit ederseniz. Evet hadi et. Evet. Tamam. Evet Recep Bey Arnold Schwarzenegger dedi. Bakalım doğru cevap bu muymuş? Evet doğru cevap Arnold Schwarzenegger. 16.000 YTL'ye ulaştı Recep Bey. Gerçekten bu, tebrik ederim. Bu, Çok bu iyi bir yarışma çıkarmış. Hadi bırak. Gülüyorum konuşma. Salih abi buralarda bana yakın giren misin? Gülerken şen yüzümü görelim. Bu, evet, Recep Bey'in sevincini bu, Türkiye bu, görsün. Bu, Gerçekten bu. hak etti. Evet konuşma lan. Evet devam edelim. Evet. Şş. Dün akşam 125 o... bin YTL Dün için... Dün akşamı konuşmayayım. Yeni soru gelecek. Dün akşamı emanueli anlatma. Ee, dışarıdaki arkadaşlığımızın burayla herhangi bir bağlantısı evet, böyle... yok. Sana, sana, sana mı soracağım? Estağfurullah. Peki ben tek gelsem beni kabul edecek miydin? E, tabii ki her zaman evim açık size. Sizinle e, dosthaneye gel. Gibi... gelmeseydim armazden. Zaten suratımıza bakmadın. Biz de saat 11 gibi Salih abi, falan ben kamerayı kurup gittik. Tabii ki bayan arkadaşlarınızı da konuk ettik. Çok güzel görüntüler elde ettim he. <laughs> evet e, sıradaki sorumuz. Bayağı atletikmiş senin 14. Müziközün. soru 125 bin YTL değerinde. Aşağıdaki baş yapıtlardan hangisi? Sütler. <laughs> soruyu, e... daramalı düfek gibi konuşup örtbas etmeye çalışma. <laughs> evet. evet Recep Bey sıradaki evet, soru. Bir OVTR'ye girelim mi? Kaybet şaka yapıyorum şaka he, tamam. korkma. O kadar da değil evet. Aşağıdaki baş yapıtlardan hangisi daha komiktir? Evet. A. Şans kapıyı kırınca. Güzel. B. Hababam sınıfı üç buçuk. Çok güzel. C. Keloğlan olan kara prense karşı. Muhteşem. Ve D. Kurtlar Vadisi Irak. Eee güzel bir soru. Gittiniz mi bu film? Öncelikle teşekkür ederim. Benim jokerim var mı? Maalesef jokeriniz kalmadı. Bir tane besine. Jokerleri harcadınız. Bir jokerbesine. Ben veremiyorum öyle bir İki şey. İki kere verdin. Pala emzi harcadı hepsini. Hiçbir şey anlamadım. İkinciyi, Pala emziyi duymadığınız Sarı için. Tarih abi bir joker ver. Bak veriyor. O zaman pa Pala emziyi aramazsanız bir telefon jokeri tamam, daha aramam. uygun tamam, aramam. görülüyor sanırım. Aramam. Evet bu sefer kimi arayacağız? Metin Tok. Metin Tok. Evet. E, neyiniz olur acaba? Arkadaşım. Arkadaşınız. Evet. Bu soruyu bilebileceğini düşünüyorum. O da habercidir kendisi. Haberci. Senin bir önceki meslek. Evet. Hani yapamadın. <laughs> Ama bu, bu yarışmada gayet başarılı bu, bulduğunuzu düşünüyorum bu, beni. Evet Metin Bey'i arıyoruz. Ara bakalım. Metin Bey iyi akşamlar. İyi akşamlar bir çocuk gibi. Ben Konan Işık kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. Ne güzel efendim. Arkadaşınız Recep Bey burada yarışmakta. 125 bin YTL'lik soruda takıldı. Ve sizden yardım istemeyi uygun gördü. Takılmadı. Hay hay ama bilemediğiniz için biliyorum yani... ama bir daha arayayım dedim. Ha takılmamış ama eminim hatta. Ama ben joker hak. Herhalde hatı... teyit ettirmek joker istiyorsunuz. Joker hakkım var kendi neden kullanmayayım? Bilmem, yardım ama daha iki sorumuz Bilmiyorum. var. Meda'mı götüreceğim jokerle. Şey. Daha iki Kalimdeki, sorumuz vardı sadece. bir daha alırım. Tamam sevgisi. Evet, evet. E, soruyu size okuyacak Recep Bey. 30 saniye süreniz var. Okulayın Buyurun Recep Bey bir umarsız çocuk Metin gibi. merhaba. Merhaba Recep. Belki de kendini bulmak istiyordun. Karanlık Metin ya... çok uzun konuşuyorsun. O yüzden ben hemen lafa gireyim. Buyur. Aşağıdaki baş yapıtlardan hangisi daha komiktir? A. Şans kapıyı kırınca. B. Hababam sınıfı üç buçuk. C. Kelo olan Kara e karşı. D. Kurtlar Vadisi Irak. Ah! <laughs> Belki de A demek geçiyor içimizden. Umarsız bir çocuk gibi. Az konuş lan. Ama D de geliyor aklımıza. Cevabı ver. En doğrusu olacak galiba. Kurtlar Vadisi Irak diyorum. Benim de bildiğim. Umarsız bir çocuk gibi. Sağ ol. Küçük Oskar'a selam. <laughs> evet. D Kurtlar Vadisi Irak diyorum. Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Değil. Evet, e, Kurtlar Vadisi Irak cevabında e, eminseniz ve son kararınızsa 125 bin YTL kazanacaksınız. İyiydi değil mi akşam? Evet, güzel bir İyidir, sohbet ettik. Mi? Nece konuştunuz siz arkadaşlar? Türkçe konuştuk tabii. Niye sadece iki hece kullandınız? <laughs> ne? Ah uh, niye? Buraları zaten ben e, Recep'i bilinen rica edeceğim. Nalan Bey kesinlikle kesmiyorsun. Ee... Neden öyle konuştunuz kızla? Ayıp değil mi? bir ara nidalarla cevap vermiş olabilirim tabii ki. Neden? Hı hı gibi nida kullanırız günlük hayatımızda da hepimizin kullandığı nidalar. Niye mi Recep Bey evet. D Kurtlar Vadisi Son kararınız mı Recep Bey? Evet D Kurtlar. Salih abi şu konguşal da haftaya kalalım. Süremiz yetmedi. Şu konguşal haftaya kal abi. Vehbi abi süremiz. Aha kon. Haftaya kaldı. Evet, yine haftaya kaldık. Recep Bey yarışmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar.